Ay kapı çaldı. Kim ki acaba? Bir kutu gelmiş ama. Allah. Geldi ki acaba kutu, neyse. Ben bir bakayım şöyle. Ay şu gelene bakın. Oyuncak bebek gelmiş. Nasıl bir şey bu ya? Hareket de etmiyor. Neyse ben şunu bir koltuğa oturtayım bakayım neymiş bu. Ya şuna bakın. Robot bir bebek bu. Bebek robot. Nasıl çalışıyor bu acaba? Şu üstüne bakın, çok tatlı. Tokası da çok güzelmiş. Ya hemen bakmak istiyorum. Bu nereden çalışıyor? Bakayım, buradan değil. Şur- şuradan bakayım, nereden çalışıyor bu acaba? Şuradan galiba.
Merhaba, ben yürüyorum. Yürüyorum.
Neyse?
Yürüyorum.
Nevra mısın? Sen bir robot bebek misin? Ya ama çok tatlısın biliyor musun? Kıyafetlerin de çok güzel. Kalkmayı biliyor musun sen? Ayağa kalkmayı biliyor musun?
Evet.
Hadi kalk bakalım. Ay elbisen çok güzelmiş. Peki sen oturmayı biliyor musun?
Evet.
Hadi otur bakalım. Ya Nevra senin elbisen çok güzel biliyor musun? Saçın da çok güzelmiş. Gerçek gibi ya. Nasıl yapmışlar bunu? Aa, kapattı kendini. Robot ne oldu sana? Pilin mi bitti acaba? Dur ben hemen sana bir pil getireyim bakayım. Yok çalışmıyor. Bir pil getireyim dur. Robota pil getirdim. Hemen takmam lazım. Şu arkaya takılıyor galiba. Şuradan. Evet. Tamam taktım pilini robot. Dur bakayım çalıştırayım bakayım çalışıyor musun? Hemen bakayım dur. Aa yine çalıştı. Merhaba. Çalıştı. Robot hadi kalk seninle oyun oynayalım. Gel. Robot hadi gel. Gel seninle oyun oynayalım. Aa sen yürümeyi çok iyi biliyorsun. Şuraya otur istersen sana oyuncak getireceğim, tamam mı? Buraya oturacaksın. Gel. Oturmak oturdu kendini. Hadi gel. Gel gel. Sallanıyor sallanıyor. Gel.
Acaba hangi bebeği versem hangisini sever ki robot? Sanki şu biraz daha ona göre galiba. Evet, bu da robot gibi ses çıkarıyor hem de. Çok eğlenceli olacak bence. Bakayım robot, ben geldim. Aa, robot neredesin? Robot, bak sana oyuncak getirdim. Nereye gittin sen? Nereye saklandı bu robot? Sesi de geliyor bir yerden ama. Allah Allah, ses geliyor. Acaba robotun sesi mi? Bir bakayım. Şuralara bir bakayım. Kutuya mı girdi acaba yine? Yok burada ya. Nerede bu robot? Bir ses duydum. Bir ses duydum. Evet, nereden geliyor ses? Hah! Robot, senin ne işin var burada? Ya sen nasıl çıktın oraya? Sen robotsun. Nasıl çıktın oraya? Robot, cevap verir misin? Sen konuşmayı bilmiyor musun?
Konuşuyorum.
Konuşmayı biliyorsun sen, evet. Nasıl çıktın peki oraya? Gel, düşeceksin. Nasıl indireceğim ben şimdi seni? Bekle yavaş, düşeceksin. Allah, robot düştü. Eyvah, robot düştü. Hareket de etmiyor, kalkmıyor. Robot kalkabilecek mi? Ah, robotu bozduk. Robot, ben şimdi seni nasıl çalıştıracağım? Of, çalışmıyor da. Şöyle bir dön bakayım. Karnına basayım bakayım, hareket edebilecek misin? Hayır, etmiyor.
Ben robotum.
Takıldı kaldı ben robotum diye ya. Ama hareket etmiyorsun robot. Tüh, bozduk. Tamam, ben şimdi çaktırmadan seni geri koyacağım, tamam mı, kutuna geri göndereceğim. Ne yapayım, bozuldun artık, çalışmıyorsun. Robotu koydum yerine, ne yapayım, çalışmıyor, geri göndereceğim. Seni çok sevdim ama yapacak bir şey yok, bozdum seni. Hoşça kal robot.